Pasaport kontrolünün ardından Berlin Havalimanı'ndan trene bindik. Ee, hemen havalimanından çıktıktan sonra makineler var. Bu makinelerden, e, bilet alabiliyorsunuz. Tek seferlik almak isterseniz beş euro. E, bir de Welcome Berlin, e, adında bir, e, pass şeklinde kırk sekiz saat kullanabileceğiniz bir bilet var. E, onun fiyatı da otuz altı euro. Havalimanından bindiğinizde trene, e, ikinci durakta ineceksiniz. Çok sürmüyor. Aşağı yukarı yirmi dakika uçtan uca. E, burada indiğinizde Berlin merkeze en yakın durak burası. İkinci durak olarak aklınızda kalabilir. E, A B hattına bineceksiniz. Bu arada tam böyle hayalimizdeki Berlin buydu. Gri, kapalı bir hava ve tüm binalar gri. Şimdilik ilk izlenim böyle. Bakalım devamında neler olacak. Bu Berlin gezisi bizim için o kadar spontan bir gezi oldu ki, e, biz otel rezervasyonu yapmamıştık. Sadece Booking'den böyle göstermelik bir rezervasyon yaptık. Çünkü pasaport kontrolde soruyorlar. E, ama içimize sinen bir yer bulamadığımız için ve hep online ödeme istediği için oteller rezervasyon yapmamıştık ve böyle yine spontan bir şekilde merkeze en yakın oteli bulup geldik ve bu sefer tekte çok güzel bir otel bulduk. Mitte ve Kreuzberg arasında kalıyor ve fiyatı gerçekten çok uygun. İki gece için seksen euro ödedik. Ee, Berlin'de merkezde böyle özel odalı ve özel, e, içinde tuvaleti banyosu olan bir yer bulmak çok zor. Çünkü genelde yatakhane ve daha kalabalık. O yüzden Berlin'e gelirseniz bu oteli tercih edebilirsiniz.
Berlin'e gelmişken Berlin döneri denemeye geldik tabii ki. Fiyatları buradan görebilirsiniz. Şimdi bir marketteyiz. Kısa bir market turu yapalım dedik. Sizlere de göstermek istiyoruz. Bir Türk'ün Avrupa'da görünce en çok duygulandığı şeylerden biri market fiyatları. Berlin'de Terörün Topografyası Müzesi'ne geldik. Bu müze Nazi döneminde Almanya'da kurulan baskı ve korku sistemini anlatıyor. Aynı zamanda müze eski Nazi kurumlarının bulunduğu alanda yer alıyor. İçeride döneme ait fotoğraflar, resmi belgeler, haritalar, propaganda afişleri ve kişisel tanıklar var. Nazilerin iktidara gelişini, insanlara nasıl baskı uyguladığını ve bunun savaş ve soykırıma nasıl dönüştüğünü adım adım gözler önüne seriyor. Müze Berlin Duvarı'nın hemen yanında. Ee, burada yıkılmayan bir bölümü bulunuyor Berlin Duvarı'nın. E, girişi ücretsiz, oldukça etkileyici bir müze. Mutlaka ziyaret etmelisiniz. Brandenburg Kapısı'ndayız. Berlin'in en simge yapılarından biri. on sekizinci yüzyılda inşa edilmiş ve, e, zamanla Almanya'nın tarihine tanık olmuş bir yapı. Nazi döneminde propaganda sembolü olarak kullanılmış. Soğuk Savaş'ta ise Doğu ve Batı Berlin arasındaki sınırın hemen yanında kalmış. Berlin Duvarı'nın yıkılmasından sonra yeniden birleşmenin ve özgürlüğün simgesi haline gelmiş.
Painted on the sky.
Miss the taste of moonshine.
Şimdi bizim lokal bir e, pub arayışımız vardı. Çünkü Oktoberfest'e gelemedik ama böyle Oktoberfest havasını alabileceğimiz, böyle gerçekten Almanya'da olduğumuzu hissedebileceğimiz bir pub arıyorduk. Sonra Alper bir yer bulmuş. Burası Kreuzberg'e yakın. E, linklerde zaten adını paylaşırım. Gerçekten tam bir Alman pub'ı. Yani burada herkes işten çıkmış muhtemelen buraya gelmiş, dart oynuyor. Zaten duvarlar ahşap.
Türk olduğunu duyar duymaz alternatifi bitireceğim ben.
Günaydın. Bugün ilk durağımız Checkpoint. Şu an Kreuzberg'den yürüyerek Checkpoint'e gidiyoruz. Checkpoint Charlie'ye geldik. Ee, burada müzenin hediyelik eşya kısmı var. Biraz onları göstermek istiyorum size. Şöyle Berlin Duvarı'nı temsil eden taşlar, öpüşen devlet başkanları. Bence Berlin'i hatırlamak için çok güzel hediyelikler. İçeride magnetler falan da var. Burayı mutlaka gezin. Hediyelik eşyaları oldukça güzel. Hemen ilerisinde Charlie, Checkpoint Charlie'yi görüyoruz. Şu an Berlin e, Checkpoint Charlie bölgesindeyim. E, İkinci Dünya Savaşı'nın ardından e, Nazi Almanyası'nın çöküşüyle birlikte e, biliyorsunuz altmış bir yılında Berlin Duvarı örülüyor ve e, Berlin Duvarı'nın örülmesinin ardından e, bunlar önce işte barikat tarzında, sonra duvar ve sonra e, ölümcül şekilde, yani insanların e, duvardan asla atlayıp kaçamayacağı şekilde dizayn ediliyor. Bu noktada da e, hem askerlerin hem de e, diğer önemli insanların o duvarı aşabilmesi için bir e, geçiş noktası inşa ediliyor. Şu an o noktadayım. Tabii bu şu anda temsili bir kulübe.
Berlin Duvarı'na gidiyoruz. Biz yürümeye e, nereden başladık?
Kreuzberg.
Kreuzberg'ten yürümeye başladık. Aşağı yukarı üç kilometre falan var Berlin Duvarı. Biz böyle hava da güzel bugün, güneşli. E, biraz böyle şehrin tadını çıkarmak için yürümeyi tercih ettik. Yani yürümeyi çok sevmiyorsanız toplu taşımayla gelebilirsiniz. Şu anda Berlin Duvarı'nın East Side Galeri bölümündeyiz. Burası duvarın ayakta kalan en uzun kısmı ve üzeri sanatçılar tarafından yapılmış grafitilerle kaplı. Duvar aslında Berlin'i doğu ve batı olarak ikiye ayırıyordu. Ee, şunu da söylemeliyim, Berlin Duvarı sadece buradan ibaret değil. Şehrin farklı noktalarında korunmuş başka bölümleri de var. Mesela Berlin War Memorial gibi. Ama East Side Galeri duvarın en renkli ve en çarpıcı hali. Buradaki en ünlü çizimlerden biri şu öpüşen liderler. Bu grafiti Sovyet lideri Brejnev ile Doğu Almanya lideri Honecker'ın gerçekten yaşanmış bir anını gösteriyor. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında birbirlerini sosyalist selamlaşma olarak dudaktan öpüyorlar. Sanatçı bu sahneyi çizerek iki lider arasındaki yakınlığı ve aynı zamanda sistemin ikiyüzlülüğünü eleştiriyor. Burası Berlin'in bir diğer meşhur meydanlarından. Ee, ayrıca T V Kulesi'nin bulunduğu yer Alexanderplatz.
Az önce Alexanderplatz'taydık. E, zaten burası şehrin en ünlü meydanlarından biri Alexanderplatz. Orada e, bir sürü alışveriş yapabileceğiniz yer var. E, hem işte kahve hem bira içebileceğiniz bir sürü yer var. E, hemen Alexanderplatz'tan çıkıp sekiz yüz metre yürüdüğünüzde e, hemen arkamda duran Berlin Katedrali'ni göreceksiniz. E, şu an bulunduğum nokta e, hem şehrin merkezinde hem de panoramik bir nokta. Çünkü e, bir sürü ikonik yeri bir arada görebileceğiniz bir yer. Şuradan baktığınızda evet hemen Alexanderplatz'ın önünde Berlin Katedrali'ni görüyoruz.
Alexanderplatz.
Onun hemen arkasında da T V Kulesi var. Biz Berlin seyahatimizin sonuna geldik. İki günlük kısa bir geziydi. Tabii ki Berlin çok büyük bir şehir ve gerçekten görülmeye değer çok fazla noktası var. Fakat biz hepsini göremedik. Ee, görüp çekemediğimiz yerler de oldu. Bunlardan birkaçını paylaşıp videoya son vermek istiyorum. Parlamento binası, Zafer Anıtı, Charlottenburg Sarayı, Holocaust Anıtı, Berlin Story Bunker gibi ve Yahudi Müzesi gibi müzeleri de mutlaka görmenizi tavsiye ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.